Vertebra var. Torakalde on iki tane, lumbalde beş tane, sakralde bir tane, koksiste bir tane. Yani toplamda yirmi altı tane bağımsız vertebra, yani yedi tane e, servikalde, on iki tane torakalde, ne yaptı? on dokuz tane, beş tane lumbalde, yirmi dört tane, ikişer tane de bütün kemik olarak düşünüyoruz. Sakrumla koks. Koks. Onlar da ikişer tane de toplam yirmi altı tane vertebra var. Şimdi burada e, ver, servikal vertebralarda atipik vertebralar var ve tipik vertebralar var. E, atipik e, vertebralar e, birinci, ikinci ve yedinciydi. Şimdi atipik vertebralarda e, birinci vertebramız atlas. Birinci verte, ver, servikal vertebrayı incelediğimizde bunun üstünde bazı kısımlar var. Bu birinci atlasın korpusu yok. Bunun üstünde e, facies articularis superior var ve altında da facies articularis inferior var. Facies articularis superior ile e, occipital kemiğin condylus occipitalis oturuyor ve bu kondiler tipine ek, ekleme örnek. Facies articularis inferior kısmı ise atlas e, aksis kemiğin facies articularis superior facies onda gözükmez. Facies articularis superior kısmına oturarak bu da plana tipine e, ekleme örnek. Şimdi e, bunlar atlas anlattıktan sonra altta aksis var. Aksisin de e, korpusu var ama çok küçük. Atlasın korpusu aksise gelmiş gibi. E, burada e, atlasın bazı bölümleri var. Şurası tuberculum posterior, tuberculum anterior. Tuberculum posterior, tuberculum anterior. Şurada foramen e, processus transversus var e, aksisin. Processus transversuslarından e, bu sadece ver, servikal omurlara özel. Processus transversuslarından foramen e, ver, vertebra, foramen, foramen neydi? Foramen, bir dakika ya. Foramen foramen processus transversusları var, tamam mı? Foramen processus transversusları var şu kısımda. Foramen processus transversus. Şimdi bunlardan sinirler geçiyor. Bunları boş verin. Ee, servikal omurların en önemli özellikleri nelerdir? Ee, spinaları çatallıdır. Spinaları çatallı olduğu için de diğer omurlardan ayırabiliriz. Spinaları diktir. Ee, burası gördüğümüz şey processus spinosusları. Processus spinosusların hemen e, şu arkus'a bağlandığı kısımlar e, neydi? Pediculus Pediculus arcuata dediğimiz kısımlar var. Pediculus arcuata. Pardon, Pediculus arcuata mı? Evet, Pediculus arcuata. Şimdi e, tipik bir e, vertebrada olması gereken bazı kısımlar var. Tipik bir vertebrada ne, ne bulunuyor? Arcus kısmı bulunuyor. Processus spinosusları bulunuyor. Processus transversusları bulunuyor. Processus transversusları bulunuyor. Processus spinosusları bulunuyor. Processus articularis superior, Processus articularis inferiorleri bulunuyor. Processus articularis superior ve inferior arasında şurada lamina e, lamina neydi? Lamina ar, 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 articularis neydi? İşte lamina geliyor. Şuradan böyle ayrılıyor. Lamina arcus diyelim. Lamina ar arcuata. Şu kısımlar ayrılıyor. Şurada processus transversusları var. Üstte de processus var. Bunlar processus articularis superior inferior. Bunlar processus transversus.
Şimdi bunları söyledik. Başka ne vardı? E, atipik örneklerde yedinci değil, yedinci dönek. Bundan sonra torakal vertebralara geçiyoruz. Torakal vertebralarda da e, kostaların bağlandığı bazı kısımlar var. Fovea costalis superior ve inferior kısımları var. Fovea costalis superior ve inferior kısımlarına kostaların e, ne kısmı bağlanıyordu? Kaput kostası bağlanıyordu, tamam mı? Kaput kostası tutunuyor. Şimdi e, bir de processus transversuslarında fovea costalis processus transversusları var. Fovea costalis processus transversuslarına da e, şeyin kostaların tuberculum kostaları bağlanıyor. Şimdi şeylerin örnekleri e, torakal vertebralarda dediğimiz gibi e, şeylerde processus transversuslarında ve e, korpuslarında e, şeylerin bağlandığı kost, kostaların bağlandığı kısımlar var. Bunların ayırt edebilecek ayırt edebilecek şeylerimiz bunlar. Şimdi on iki tane vertebra geçtikten sonra aşağıda lumbal vertebralar var. Lumbal vertebralarda aşağı doğru indiğimizde processus, e, processus spinosusları dörtgen şeklinde oluyor ve korpusları kalınlaşıyor. Ve e, processus mamillaris ve axillaris dediğimiz bazı kısımları oluyor. Processus mamillaris ne kısmında bulunuyor? Processus articularis superior'un e, anterior kısmında bulunuyor. Processus mamillaris. Processus, processus transversus, şuraları processus transversusları, processus spinosusları. Sonra şurada da corpus, corpus vertebra, corpus vertebraları var. Sonra aşağıya doğru indiğimizde beşinci lumbal vertebra ile sacrum birleşiyor. Sakrumla beşinci lumbal vertebranın birleştiği kısım basis ossis sacri dediğimiz şu kısımda birleşiyor. Basis ossis sacri burası. Şurada da apex ossis sacri var. Apex ossis sacri ile e, coccyx birleşiyor. Basis ossis sacri ile de lumbal beşinci vertebra birleşiyor. Şimdi sak, sak, sakrum kemiğinin önemli kısımları var. Sakrumun e, pelvis, e, facies pelvis kısmı, sakrum pelvis kısmı, burası da facies dorsalis kısmı, yani sırt kısmı. Facies dorsalis'te processus spinosus şeklinde kısımlar var. Processus spinosus. Şimdi burada e, crista <clears throat> crista e, lateralis, crista medialis, pardon, crista inframediale ve crista mediale dediğimiz çıkıntılar var. Şimdi şu sırttaki e, şeyler, bu sakrum kemiğinin sırtındaki delikler var. Foramina sacralia posteriora. Şu kısımda foramina sacralia posteriora. Buradaki e, medulla spinalis'in dalları buradan arkadan çıkıyor. Önden de çıkan kısımları var. Foramina sacralia anteriora dediğimiz kısımlar var. Şurada foramina sacralia anteriora. Şimdi şurada e, bazı kısımları var. Lamina
Çekme. Videoda seyredemeyiz.
Lamina horizontalis dedi, lamina horizontalis değil mi? Lamina horizontalis dediğimiz kısımlar var. Şurası lamina horizontalis.
<coughs> Yatay kısımlar var. Bunların her birinin şu lamina horizontalis'in altındaki birine bir tane vertebra diyebiliriz. Yani bu beş tane vertebranın normalde birleşmesinden oluşuyor ama bir tane bağımsız vertebra. Aynı şey Coccyx'te de geçerli. geçerli. Coccyx'te de dört ya da beş tane e, küçük vertebranın birleşmesiyle oluşuyor. Burada sinir yok artık. Yani e, sakruma geldikten sonra sinir ve damarlar buradan çıkıyor ve pelvisi kaplıyor. Tamam, bunu da söyledik.